Herkese merhaba arkadaşlar. Ben LPS Miniş ailesinden Hilişko.
Ve ben de LPS Miniş ailesinden Bunny.
Bugünkü videomuzun konusunu söylemeyeceğiz. Çünkü bu sefer sürpriz olacak.
Abone olmayı ve like atmayı ve videomuza yorum yazmayı unutmayın.
Hadi başlayalım. Yeni tutacağım ev için çok heyecanlıyım.
Ay, yeni ev nasıl görünecek çok merak ediyorum.
Merhabalar, siz bu evin sahibisiniz sanırım. Bana bugün eve gezdirecektiniz.
Aa, ay ay ay. Aa, evet, siz içeriye girin. Ben hemen geleceğim. Siz sadece içeriye girin ve beni bekleyin.
Peki o zaman.
Merhaba, sanırım siz bu evin sahibisiniz.
Evet hanımefendi ama şu an müsait değilim. Siz birkaç dakika dışarıda bekleyin. Ben sonra sizi gezdiririm.
Peki o zaman.
Evet hanımefendi, burası salon.
Aa, çok güzelmiş. Koltuklar da.
Evet, burası da mutfak.
Aa, mutfak ne kadar güzelmiş. Şu masaya ve sandalyelere bak.
Evet efendim, burası da bir oda. İki kişilik bir oda. Ama siz bir kişilik için de kullanabilirsiniz. Burada makyaj masası var. Burada havuz var. Burada atıştırmalıklar, tren, kitaplar. Şuradan geçeyim. Bilgisayar ve bir yatak.
Ay, burası da kocamanmış. Çok güzel.
Evet efendim, burası da banyo.
Biraz küçükmüş ama idare eder.
Burası da böyle bir odamız. İstediğiniz şey için kullanabilirsiniz. Burası da teras. Buradan bakabilirsiniz yıldızlara. Burada atıştırmalıklar ve battaniyeler var.
Aa, burası da çok güzelmiş.
Evet hanımefendi. Şimdi siz dışarı çıkın. Ben de resmi evrakları getireyim. Biraz sürebilir. Merhaba efendim. Gelebilirsiniz. Evet efendim. Burası salon.
Vay canına, salon gerçekten çok güzel. Şu televizyona bir bak.
Efendim, burası da müthiş mutfağımız.
Vay canına, mutfak gerçekten çok güzel görünüyor.
Evet efendim, burası da iki kişilik bir yatak odası ama bir kişi için de kullanılabilir.
Vay canına, gerçekten çok güzel ve bayağı büyük gerçekten.
Evet, burası da mini banyomuz.
Mini olduğunu fark ettim. Birazcık fazla küçük.
Burası da herhangi bir oda, yani istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Burası da küçükmüş ama neyse.
Evet, burası da bir balkon. Burada yıldızlara bakabilirsiniz. Burada atıştırmalıklar ve battaniyeler var.
Burası da küçükmüş. Sanırım küçük yerleri seviyorsunuz.
Evet efendim, siz lütfen birazcık burada bekleyin. Ben resmi evrakları getireceğim. Evet efendim, işte resmi evraklar. Burayı imzalayın lütfen.
Tebrik ederim, artık bu ev sizin. Bu evinizin tapusu.
Ay çok sevindim ya.
İşte efendim resmi evraklar. Şurayı imzalayın.
Tamam.
Tebrik ederim, artık bu ev sizin. Bu da tapusu.
Ay çok sevindim. O zaman ben hemen eşyalarımı yerleştireyim.
Ay iki kişiye de bir evi kiraladım ya. İki katı para, iki kat ev. Bunu unutmayın çocuklar.
Ay yeni evim çok güzel. Dur bir dakika, sen kimsin? Neden evimdesin?
Ne? Asıl senin benim evimde ne işin var?
Nereye senin evin oluyormuş ya? Bak burası benim evim. Bak tapusu.
İyi de benim de tapum var. Al bak burada.
Senin tapunun sahte olduğunu ikimiz de biliyoruz. Sen hemen evimden çık.
Asıl senin tapun sahte. Hemen evimden çık.
Aa tabii tabii. Ben bu evi Bay Barkers'tan satın aldım.
Asıl ben bu evi Bay Bikers'tan satın aldım.
Ben Bay Barkers'ı arayayım da görsen.
Ne oldu?
Bu yabancı kişi sizden evi satın aldığını söylüyor. Ben aldım sizden evi değil mi Bay Barkers?
Bay Bikers, beni unutmuş olamazsınız.
Ben size hiçbir zaman evde yalnız yaşayacaksınız demedim ki. İşte siz ev arkadaşları oldunuz. Woohoo! Parti. Hoşçakalın.
Ne?
Ne? Ben şimdi bununla mı yaşayacağım?
Ben şimdi bununla mı yaşayacağım?
Aynen öyle, işi kapıyorsunuz.
Harika, kandırıldım. Ben mutfağa geçip akşam yemeği hazırlayacağım.
Ben de buraları toparlayayım.
Ay bu kocaman mutfakta neler neler hazırlarım ben. Oo bunlar ne güzel şeyler böyle. Oh çok güzel bir sofra hazırladım.
Ah, sonunda odayı topladım. Eşyaları da yerleştirdim.
Akşam yemeği hazırladım. Yemek istersen gelebilirsin.
Acaba ne hazırladım? Oo, vay canına.
Çok şey değil canım, sadece birkaç şey.
Benim geldiğim yerde bu kadar yemek bir hayaldi.
Oo üzüldüm. Masaya oturalım mı?
Olur. Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Böyle yemek yapmayı annemden öğrendim. O da hep böyle yiyecekler yapardı. Çok güzel yapardı. Belki de benden daha güzel. Oh çok doydum.
Ben de.
Balkondaki hani şu yastıklı yere gidelim mi?
Olur.
Yıldızlar çok güzel değil mi?
Evet.
Ben sana bağırdığım için özür dilerim. Sadece bilmiyordum böyle bir olay olduğunu.
Ben de özür dilerim.
O zaman barıştık mı?
Evet.
Ah, ben çok yoruldum. Yatsak mı?
Bence de.
Allah rahatlık versin.
Sana da.
Ertesi gün.
Ben kahvaltıyı hazırlayayım.
Yo yo yo. Sen zaten dün akşam yemeğini hazırladın. Bu sefer ben.
Ay çok güzel olmuş.
Teşekkürler. Elimden geleni yaptım.
Seninle bir şey konuşmam lazım. Benim aslında işim yok. O yüzden pek eve katkıda bulunamayacağım. Üzgünüm.
Aslında benim de işim yok. Belki birlikte bir iş bulabiliriz.
Sanırım iş bakmamız gerekecek. Uzun kuyruk ve sosis sokakta dolaşırken birden ne görsünler? Boş bir dükkan. Birisi onu satıyormuş. Dükkanı kiralamak istediler. Ama pahalı olmaz mıydı? Arkadaşım buraya bir dükkan açabiliriz.
Ay evet haklısın. Burası zaten çok büyük ve çok güzel.
Dükkanla mı ilgilenmiş? Deniz, merhabalar. Yine ben. Yine mi sen?
Yine mi sen?
Aa, evet yine ben. Demin de dedim ya yine ben diye. Ama neyse burayı satın almakla mı ilgilenirdiniz? Ah evet. Kirası ne kadar? Sadece aylık 11.000 TL.
Ne?
Ne? <laughs> Şaka yaptım kız. Aylık 1000 TL.
Huu.
Ya yani müşterilerime neden böyle bir şey yapayım ki? Oy tatlışlarım benim.
Burayı tutuyoruz.
Burayı tutuyoruz. Ah harika, ben resmi evrakları getireyim. Başlatma resmi evraklarına.
Başlatma resmi evraklarına.
Bravo Simo. Burası artık sizin. Hoşçakalın, birazcık sakarım da. Ay. Ay evet, düşünsene buraya ne kadar güzel düşeriz.
Ay evet.
3 saat sonra. Oh sonunda bitirdik ama çok güzel oldu.
Ay evet sonunda bitti ama bayağı bir güzel oldu.
Neyse hadi dükkanı kapatalım, yarın büyük açılışı yaparız. Ertesi gün. Kanka bugün büyük açılış. Kimler gelecek çok merak ediyorum.
Ay evet çok heyecanlıyım.
O zaman ben müşterilere yardım edeyim, şu poşetlerini orada durayım.
Ben de kasaya geçeyim.
1 hour later. 2 hours later. 3 hours later.
Ya kapanma saati geldi ama hiç kimse gelmedi. Sanırım başarısız olduk.
Belki yarın birileri gelir. Hem bu ilk günümüz.
Haklısın, hadi eve gidelim. 3 gündür kimse dükkanlarına gelmiyordu. Belki de başka bir şey yapmalılardı. Kanka bir fikrim var müşteri nasıl çekebileceğiz diye. Dışarıda insanlara hani marka böyle pazarlarında insanlar bağırır ya böyle işte insanları çekmek için. Biz de aynısını yapabiliriz.
İnsanları çekmek için posterler asabiliriz. Bir sürü şey yapabiliriz. Ne dersin? Kanka hangisiyle başlayalım?
İlk dükkanın dışına posterleri asalım. Hatta şehre bile asabiliriz.
Sonra da insanlarla konuşup dükkanımıza gelmelerini sağlarız.
Hadi başlayalım o zaman. Kanka ben bir sürü broşür bastırdım.
Aa, çok güzel. Hadi bazılarını dükkanımızın dışına ve bazılarını da insanlara dağıtalım.
Tamam.
Şunu asayım.
Şunu bir asabilirsem.
Aa, hanımefendi, bugün büyük bir açılışımız var. Alın broşür. Aa, öyle mi? Kesinlikle geleceğim. Bu aralar zaten marketler iyice kötüleşti.
Ha, affedersiniz hanımefendi. Broşürlerimiz var. Biz şu yer markette yeni bir dükkan açıyoruz. Katılın lütfen. Oo, büyük açılış var. Geleceğim.
Oo, hanımefendi durun. Yan dükkanda hani eskiden boştu. Biz orayı kiraladık ve bir dükkan açtık. Bugün onun büyük açılışı var. Gelin lütfen.
Tabii ki de gelirim. Aa, merhaba küçük hanım. Bugün büyük bir açılış var. Gelmek ister misin?
Oh, tabii ki de gelirim. Zaten evde canım sıkılıyordu. Aa, merhaba beyefendi. Bugün büyük bir açılışımız var marketimizde. Katılmak ister misiniz?
Benim azıcık işlerim vardı ama olsun, gelirim. Merhaba hanımefendi. Bugünkü büyük açılışa gelmek ister miydiniz?
Oh, tabii ki de gelirim. Kanka, büyük açılış bir saat sonra başlıyor. Bakalım kimler gelecek. Ben müşterileri karşılayayım da onlara yardım edeyim.
Ben de kasaya geçeyim.
Ben sanırım biraz erken geldim. Kimse yok. <laughs> Evet, bir yarım saat erken geldiniz. Ama sorun değil. Hoş geldiniz Minişköy Market'ine. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Kanka burası doldu.
Ay evet, hepsiyle birden nasıl ilgileneceğiz biz?
Ve böylece marketlerinde bir sürü satış yapmaya devam ettiler. Ve videomuz bu kadardı.
Ve videomuz bu kadardı. Bu sefer videonun başında videonun konusunu söylemedik. Umarım beğenmişsinizdir sürpriz konumuzu.
Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.